Merhabalar, ben Havin Barım, 29 yaşındayım. Almanya'da doğdum, büyüdüm, Stuttgart'ta. Aslen Diyarbakırlıyım. 22 yıldır müzik yapıyorum. Şu anda gerçekten sadece müzikle hayatımı geçindiriyorum. O Ses Türkiye'de olmak bana çok farklı bir heyecan veriyor mesela şu anda, düşünmek bile. Beni şu zamana kadar yalnız bırakmayan ve destekleyen herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Lütfen beni yalnız bırakmayın, sizleri çok severim. Görüşürüz.
Bravo.
Çok teşekkür ederim. Ya bir şey söyleyeyim, bilmiyorum bu nasıl bir şey ama çok değişik bir ortam. Hani böyle şey oldum yani, bir garip oldum. <laughs> Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ama kalktın işin altından yani.
Adın ne?
Havin.
Havin kaç yaşındasın?
29 yaşındayım. Müzikle uğraşıyorum. Almanya'da doğdum, büyüdüm. Ama 10-11 yıldır falan İstanbul'da yaşıyorum.
Sahne çalışmaları falan yapıyor musun?
Ben aynen sadece müzikle uğraşıyorum zaten.
Sadece.
Sahnelere çıkıyorum. Evet, sadece müzikle uğraşıyorum.
Oo, profesyonel anlamda sahne alıyorsun.
Evet. Ben genelde düğünlere çıkıyorum. Aşiret düğünlerine gidiyorum.
Havin bir de bir şey söyleyeceğim. Çok da güzelsin biliyorsun değil mi?
<laughs> Çok teşekkür ederim. O sizin güzelliğiniz.
Yok, çok güzelsin.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sadece Türk halk müziği mi okuyorsun?
Ya ben aslında arabesk falan da okuyorum. Türk halk müziği de okuyorum. Bağlama da çalıyorum. Halay da çekiyorum.
<laughs> O civarda ne olması gerekiyorsa hepsini yapıyorum diyor.
Nabza göre diyorsun, şerbeti veriyoruz.
<laughs> Aynen. Kesinlikle. Bir de benim çok garip saatlerim var. Mesela benim bazen halayım falan geliyor böyle.
Halayım geliyor.
Tabii aynen böyle halay çekesim geliyor. O an çekmem gerekiyor mesela. Böyle strese giriyorum.
Saat kaç gibi geliyor halayın genelde?
Birazdan gelebilir.
Ay biz de katılalım değil mi?
Ha, bizim saatlere denk gelirse.
Birazdan gelir mi? O zaman hep beraber çekelim yani.
Gelir gelir. Vallahi bir Diyarbakır'a gidelim bence.
Enteresansın yani.
Değişeyim hocam.
Tavrın tarzın da değişik, evet.
Vallahi değişeyim. Kabul ediyorum. Ya ben çok böyle garip bir insanım aslında. Böyle
Allah Allah.
Anlat. Anlat dinleyelim.
Havin'i tanıyoruz evet.
Gel bir dertleşelim, gel söyle ha.
dertleşelim. Yani böyle şeyim, böyle hayatı mesela böyle çok ciddiye almıyorum.
Beni kim blokladı ya?
Ne oldu?
Kim blokladı ama neden?
Ben bir şey yapmadım.
Ben bir şey yapmadım.
Ama yanlışlıkla olmuş. Bence o blok kalkmalı.
Yok, ben yanlışlıkla bloklamışım, pardon.
Ha tamam.
Havin bu bloğa bu kadar üzüldüysen Murat Boz'a bir yakınlığın var.
Bak o kadar üzüldü ki.
Aa, konuşmayın artık. Konuyu kapatın.
Havin seni...
Hayır ama bir şey söyleyeyim, ben heyecan yaratıyorum belki.
Oo güzel.
Bak bize de oynuyor ha.
<laughs>
Ya beni seçmeyeceksen bloklasın bari beyaz beni o zaman.
Yok yok, şimdilik kimse bloklanmasın.
Tamam.
Halaya göre ben not verdim.
Yarışmacıya da bu soru ilk defa. <laughs> Beni seçmeyeceksen bloklasın bari.
Şimdilik kimse bloklanmasın dedi.
Al, al madem öyle.
Hayır, hayır.
Neredesin sen? Hangisi sensin bunun adı?
Hayır bak abi ya.
Bir
Yok abi yok.
Havin,
şey söyleyeceğim. Halay çekmek lazım Havin'le ya.
ben hayatımda hiç halay çekmedim.
Aa, halayın başını çektirir sana.
Oo.
Direkt.
Oo, çok iyi.
Ya bilmiyorum.
O zaman Oğuzhan.
Halayın başını. Tamam.
Ben anlamam ya.
Nasıl yani?
Ben anlamam.
Havin öğretecek.
Tabii ki de.
Havin bir şey sorabilir miyim? Arkada kimlerle geldin?
Tabii ki de.
Alay ekibiyle geldik.
Benim tek, evet arkadaki insan,
Ben oradan bir halay ekibi çıkar diye umuyorum artık başka.
evet <laughs> folklor ekibini getirdim falan diyormuşum. Yok yok, benim tek aşkım arkada. O benim dünyam, her şeyim. O benim hem babam, hem arkadaşım, hem sırdaşım, hem dedem. Benim dedem arkada şu anda.
Aa. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş gördük, bana mı diyor?
Evet, size diyor.
Hoş gördük.
Ah canım benim diyor.
<laughs>
<laughs> Bana mı diyor diyor.
Adınız nedir acaba, isminiz?
Nasılsın, iyi misiniz?
İyi, siz nasılsınız?
İyiyiz.
İyi siz.
Ben sizi çok seviyorum.
Eksik olmayın.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ellerinizden öperiz.
Yani sizle görüştüğümüz için çok mutluyuz. İyi ki geldik. Her zaman diyor bayağı sular çıkacak. Benim torun hep istiyordu. Hep istiyordu. Bugün kısmet oldu.
Yahu
Evet, dördümüz de döndük.
Evet. Dedemizi çok mutlu ettiniz. Bu arada bana birazcık bahsetti. Babası galiba 15 aylıkken gitmiş ve evet.
Evet, 15 aylıkken babası bıraktı. Anası, baba, her şey benim ailem yaptı.
Siz arkasında durmuşsunuz değil mi torununuzun?
Evet, 7 yaşındayken saz kursuna gitti. Folklora gitti. Her şeyi biz destekledik. 13 yaşında İstanbul'a geldik. Daha burada duruyor, müzikle uğraşıyor.
canı gönülden alkışlıyoruz ya. Gerçekten. Helal olsun. Helal olsun, helal olsun. Allah.
Ya müthiş.
Hani Havin çalışkandır. Çok çalışkan. Dersini iyi çalışır, her şey yapar.
Ne güzel.
Ay.
Hiç yani şey olmasın.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol dede.
Siz onun arkasındasınız zaten.
Biz arkasındayız ama Bayaz gibi
Daha ne olsun?
Hakkı abi.
arkasında olan daha iyi olur. <laughs>
Hakkı abi, aklınızda birisi var mıydı? Kimi seçsin istiyorsunuz?
Yani
Kimi seçsin istersiniz? Aklınızda biri var mıydı?
dördünde biriniz var. Hangisi seçerse saygım var.
Ama şöyle bir şey var. Yarışmacımız sahneye çıktığından beri Beyaz sürekli dedemiz dedi ki Beyaz Şov'a çok katılmasını istiyorduk.
Bir de
Beyaz arkasında olsun çok istiyorduk. O yüzden size biraz daha gönülden bağlı.
Almanya'da Şoma vardı, Bayaz'la beraber yarışıyorlardı. Biz hep seyrediyorduk, hep Bayaz'ı hayalimizdi. Bugün de burada olduğumuzda teşekkür ediyorum.
Ne güzel, en güzeli oldu.
Çok teşekkür ederim. Sizin gibiler, sizin gibi abilerimiz, dostlarımız istediği sürece şimdi yapmıyoruz ama ben bir kere daha o programı yapmak isterim her zaman. Tabii ki.
Sağ ol, biz de sizin yanındayız.
Seve seve. Eksik olmayın.
Baban
Şöyle ben 15 aylıkken terk etti gitti. Kız olduğum için istemedi. Ya aslında şimdi evet, şimdi ben burada hayalimi gerçekleştirmeye geldim ve zaten sizleri gördüm.
kız olduğun için istemedi.
Benim için en önemlisi oydu. Ama hayat hikayeme gelirsek eğer, herkesin mutlaka bir hayat hikayesi vardır. Ama benim çok değişik bir hikayem var. Bunu kısa özetleyeceğim sadece. 15 aylıkken beni terk eden bir adam, bir baba. Ben kız olduğum için ve annem zaten o ara 14 yaşındaydı beni dünyaya getirdiğinde. Şu an arkadaşım gibi bana anneannem ve dedem annelik ve babalık yaptı. Onlara minnettarım. Allah yokluklarını göstermesin. Teşekkür ederim.
Evet.
İnsanın senin gibi kızı olsun ve gurur duysun bence. Eminim ki bir yerlerde pişmandır ya da pişman olur inşallah diyorum ben kendimce.
Belki de hakkında böylesi daha hayırlı olmuş.
Belki de daha hayırlısı buydu.
Kesinlikle, aynen öyle.
Evet, kesinlikle.
Belki de hayırlısı buydu
Aynen.
Aynen.
yani. Havin gel beraber sahnede çalışalım. Beraber. Konserlere gidelim beraber.
Of, <laughs> çok iyi.
Oo, çok iyi.
Gel konserlere gidelim Havin beraber.
Bu teklife ben de sıcağım biliyor musun?
Yalnız Murat Boz kalktı ayağa sonunda.
Evet.
Şimdi hünerlerini göstermeye başlayacak herhalde. <laughs>
Tabii.
Tabii sen daha dur, ben daha başlamadım. Buyurun.
Havin kimi seçersen seç. Allah'tan dilerim ki çok iyi yerlere gel. Çok başarılı ol.
Tabii ki beni seçecek Ebru.
Ve
Kimi seçersen seç değil, beni seçecek.
yok belli değil o bence.
Bloklamayın ne olur. Bak bu yarışmacıda bir centilmenlik anlaşması yapalım, kimse kimseyi bloklamasın.
Seni seçecek, onun için mi bu centilmen?
Hayır, hiç alakası yok.
Onun için mi şimdi bu anlaşma?
Hayır, hiç alakası. Yani şu yarışmacıda da böyle bir centilmenlik anlaşması. Değil mi Ebru?
O zaman şöyle bir şey yapacağız.
Nasıl istersen.
Herkesin bir hakkı olacak. Ben de o centilmenlik anlaşmasını başka bir yarışmacıda isteyeceğim o zaman.
Hayır, onu bir tek ben isteyebilirim. Sen isteyemezsin abi.
Yarışmanın formatını mı değiştiriyorsun şu anda? Başka bir yere doğru gidiyoruz ya bayağı. Bir tek ben isterim abi.
Çünkü çok istiyorum.
Başka kimse isteyemez. Şöyle yapalım da olmuyor abi.
Bak sakın başka bir yerde değil, buradasın.
Ben zaten bu blok olayını da anlamış değilim. Onu da söyleyeyim. Vallahi niye insanlar birbirini blokluyor? Niye blokluyorsunuz? Neden bloklanıyor? Onu hala çözemedim.
Hayatım bak.
Şöyle seni çok istemekle alakalı
Sen bize bir kızdın mı?
Tamam yani herkesin bir
yani.
Hayır, hayır.
hakkı mı var, blok hakkı?
Çıldırmakla alakalı yani.
Blok
Vallahi bak izledim izledim çıkaramadım yani, kafam almadı.
işini Acun getirdi. Dünyada böyle bir sistem yok.
Tamam.
Parası var, pulu var, adası var, her şey var. Hala bizi birbirimize düşürmeye çalışıyor. Yani doymadı, doymadı, doymadı arkadaş ya. Biz kavga edelim onu istiyor yani.
Seni çok istediğimizden o. O blok öyle bir şey.
Anladığın anda, bir başkasına gideceğini anladığın anda ve kaçırmak istemiyorsa
Evet.
Evet.
blok yapıyorsun.
Güzel bir koz aslında.
Yani aslında bu ciddi bir istek göstergesi ya.
Anladım. O yüzden benim bir şey çaktırmamam gerekiyor.
Ama çaktırdı.
Ne yapman gerekiyor?
Hayır.
Murat.
Ya Murat'ın bloklandığını görünce aa ne oldu Murat'a ne oldu dedim bir anda.
Yo, ben çak.
Anlat dinleyelim gel.
Havin'i tanıyoruz, evet.
Bir dertleşelim gel söyle ha.
Beni kim blokladı ya?
Kim blokladı ama neden?